Selamlar. dört günlük Kelebekler Vadisi gezimiz bitti. Bu konu hakkında böyle olumlu ve olumsuz görüşlerimiz var. Önce olumlu görüşlerimi söyleyeyim. Harika bir doğası var. Daha önce de bahsetmiştim. Yani ruhunuzu dinlemek için güzel bir yer. Personel gayet iyiydi oradaki tesisteki. Ama dezavantajları da şunlar. Tek bir tesis var ve her şeyi oradan almak zorundasınız maalesef. Ve fiyatlar pahalı, yani yeme ve içme pahalı. Ee, böyle kamp arayanlar için güzel ama konfor arayanlar için güzel değil. Aynı paraya böyle bir otelde tatil yapıp oralara günübirlik gidebilirsiniz. Yani çadırlar ve bungalovlar e, hijyenik değildi bence. Bizim kaldığımız bungalov, yani bungalov bile denmez çünkü baraka tarzı ve içinde daha önce de belirtmiştim kertenkeleler vardı, böcekler vardı. O açıdan kötü. Temizlik kötü, yani hijyenik değiller. Tuvalet olayı çok rahatsız edici çünkü uyanıp tuvalete gitmek zorundasınız. Yani beş dakika falan yürüyüp tuvalete gitmek zorundasınız gece vakti.
Fakir mikrofon. Fakir mikrofon.